Bu sıfır kilometre bir VAZ yirmi bir sıfır altı ve yirmi yedi yıldan fazladır bu balkonda duruyor. doksan bir yılında Tiflis'te yaşayan Razo Enukidze yıllar önce zor olan hayalini gerçekleştirdi ve yepyeni mavi bir VAZ yirmi bir sıfır altı satın aldı. Ama ne yazık ki daha ertesi gün Razo arabasının aynalarının ve tekerleklerinin çalındığını fark etti. Çok öfkelenen Razo arabayı kendi dairesinin dördüncü katındaki balkonuna vinçle çıkardı. Hırsızlar buradan kesinlikle alamaz diye düşündü. Çünkü hemen yeni tekerlekler alacak parası yoktu ve araç uzunca bir süre olduğu yerde kalacaktı. Uzunca bir süre yılmadan balkonda arabasını temizledi, bakımlarını yaptı ama yeni birer tekerlek alacak parayı denkleştiremedi. Uzun yıllar boyunca araç balkonda kaldı ve Razonun arabası zamanla mahallede bir simge haline geldi. yirmi yedi yıl sonra neredeyse sıfır kilometrede olan bakımlı bu VAZ nihayet balkondan yere indirildi. Bu olayı izlemek için çok sayıda insan toplandı. Ancak ne yazık ki Razo orada değildi. Çünkü kısa süre önce vefat etmişti ve arabasının yeniden asfalta indiğini asla göremedi.